Hepinize sıfır kere merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bu sefer Next Bus isimli oyunu oynayacağız. Hadi hazırsanız başlayalım. <coughs> Hoş. Dostum. Az önce ne olduğunu siz de gördünüz mü lan? Beni sevdiler de ee, bir şey diyeceğim. Ödüm patladı az önce anlamına girdiği için. Öksüren kişi kimse aynı ben. Gitmem lazım. O herkes işimize girmişler. Dostum seni ku... Kapıda arkadaşlar güzel güzel gidiyoruz. Yanlış yere sıkmama rağmen yanlış yere sıkmama rağmen vay be, oyunun mekanizmasına bak. Neyse ben labirentten geri çıkayım. Bir, sa bir saniye geri gireceğim ha. Bir şey göstereceğim de. Ben şu an ters mi gidiyorum? Oha! Tövbe estağfurullah. Bu arada arkadaşlar size önemli bir şey söyleyeceğim. Altun artık e, video çekmesi yasak olabilir. Sizce niye? Arda arda üç video attı. Tutsun. Arkadaşlar burada yakında ben de şey videosu açacağım. Uy. Aa, ne güzel özellikmiş. Ne güzel özellikmiş lan. Uy.
Vay be. Adamlar içinden geçti. Dostum beni buradan kurtaramayacağını mı zannediyorsun? Da da da. Ana zıplama özelliğim gitmiş. Silah varken mi oluyor o iş? Aa. Allah senin belanı. Arkadaşlar böyle davranıyorum ama sakın hastayım diye yalan attığımı zannetmeyin, cidden hastayım. Sonuna sırt roketi aldım. Uy. Ay ben alacağım. Maalesef ki almam lazım. Şaka yaptım, tabii ki de bunu alırım. Ondan amına amına ki. Bence bunun hasarı çok az veriyor. Ben şunu alacağım. Eh. Gelin gelin dostlar. Parti zamanı. Kiminiz bana görmek ister? Gelsene dostum, ben çok iyi birisiyim. Sen az önce beni öldürdün. Oha, muzu öldürdün. Ba Bak. Herkes burada anasını. Tat. Gel dostum. Lan yanlışlıkla insanı, insanı öldürmek var mı?
Heyecan ile heyecan ile gittiler. Çepten herhalde ilginç şeyler gördüler, gördüler ve ölüp
Ömer ne yapıyorsun? Ömer sahneyi kesme git.
başladılar. Birisi bir bir şey olup mum
Aa. Ömer ne diyorsun lan?
Momzen
Tövbe estağfurullah.
söyledi. Ve Figma. Oh, bizimkiler herhalde biraz anahtardan
Ömer sen deli mi? Öf. Tamam ha, Allah'ını seversen gider misin?
Sigma.
Ömer tamam, ben sana birazdan Sigma'yı göstereceğim. Videonun ortasına geldi. Git.
Sen olur.
Hayır sana mı soracağım? Tövbe estağfurullah.
Sana soracağım lan.
Evet.
Gel
Eski adamın dediklerine bak. Dostum beni yenmen için daha çok güce ihtiyacım var. Oy. Gel gel hadi gel. Gelsene. Onun. O da mı havaya uçuyor? Tamam.
Heh. Gitti. Hayır hayır, bu başka, bambaşka bir şey. Hadi. Roket. Roket. Hadi. Tank. Bir tane daha roket. Ee, füze. Onu da alamıyorum. <laughs> Gelmeyin. Bu bölümde niye hiç? Oo! Burası neresi? Ne? Ne? Oha. Oyunun rekorunu kırdım. Vay. Ee, çıkmak sokak. Önün anında biri çıkarsa altıma sıçtım demektir. Arkadaşlarımı kurtarmam lazım. Woo! Ya her şey de burada reklam olunuyor. Aha. Aa. Sonunda bir kendime özgür bir silah var.
Krainę zapomnienia.
Gelin lan bana karşı. Sanki ben bu özellikten sıkıldım ya. Gideyim de roket bulayım bari gelmişken. Hayır hayır, silahımın mermisi bitmiş. O, o neydi lan? Do it. Ölmem lazım. Dostum beni öldür. Dostum. Bu gerçek bize dost canlısı mı? Çünkü öyleyse hiçbir bokuma işe yaramayacaktır demektir. Ha, sen çekil. Ha, ha, ben buraya saklanacağım. Öf, canım sıkılmaya başladı benim de. Öl. Çık o elimde silah varken rahatım bozulmaya başlamıştı zaten. Son, son kaç saniye? Ha, gel öldür, gel öldür, gel öldür. Ha, hadi öldür. Aslında kedileri çok severim ama. Dostum ne haber? Çarpı beş. Arkada.
Arkadaşlar görmediniz bilmiyorum ama haritanın dışında bir siyah var. Hem de bedava. Ve bu modda niye hiç uçak yok? Vay vay. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tuzağa bak anasını ya. Ben bir creeper'ı.